Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün haftanın ikinci push day'indeyiz. üç hareket göğüs atacağım, bir hareket omuz atacağım, bir hareket de arka kol atacağım. üç çarpı sekiz yapacağım şimdi. En verimli şekilde yapmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Güzel bir ilk set. Evet arkadaşlar, bugün de bahane bulmadık ve gerekeni yapmaya geldik. Hayallerinizin hayal olarak kalmasını istemiyorsanız hedefe dönüştürün ve artık harekete geçin. Kendiniz için bunu yapmak zorundasınız. Artık kendine odaklan. Vakit geçiyor. Bugün ne yaparsan yanına kar. O yüzden bahane üretmeyi bırak ve harekete geç. Beni izleyenlere tavsiyem şu. Benim amacım, hedefim kendinize odaklanmanız, kendi potansiyelinizi keşfetmeniz. Bunun için sizi geliştirecek olan şeylerin dışındakilere takılmayın. Ben elimdeki imkanlar neyse onlar dahilinde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yeri geliyor mod düşüyor, motivasyon düşüyor ama hedefler belli. Takipte kalın, neler olduğunu zamanla göreceksiniz. Çok müthiş bir vücudum yok biliyorum. Bir pro değiliz. Ömür yeterse neler olacağını kimse bilemez. Ve son nefese kadar gerekeni yapmaya devam. Ben üstüme düşeni yapıyorum. Sen de yap. Sırada incline var. Sağlam bir şekilde bunu da atalım. Ve göğüsleri patlatalım. Hadi bismillah. Bu arada merak edenler varmış. Bu boyla, bu fizikle, bu özgüven nereden geliyor diye.
Beni tanımıyorsunuz arkadaşlar. Özgüvenimin ne boyla ne kiloyla ne vücutla alakası yok. Her şey kafada. İnancım kendime tam. Bir şey yapacağım zaman elimden gelen çabayı gösteriyorum. Gerisini Allah'a bırakıyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Bir şey hedeflediysem ve kafaya koyduysam sonuna kadar giderim. Örneğin tek başıma hiçbir deneyimim olmadan bisikletle Kocaeli'den Trabzon'a gitmem gibi. O yüzden dediğim gibi bana veya başkalarına odaklanmayın. Artık kendinize odaklanın. Bu harekette son sete gireceğiz. kırk kırk var. Total seksen kilo. Ben altmış kiloyum. Çok fazla kiloya takılanlar için söyleyeyim. Hakkını vermeye çalışacağım. Sağlam bir set olacak inşallah. Kafada bitirdik. Bu ağırlık kalkacak. Tereddüte yer yok. Kalktığı kadar en iyi gelişeceğimiz şekilde hareketi yapıyoruz. Kalkmama gibi şansı yok. Zorlayabilir ama imkansız değil. Let's go. Ben neredeyim şu an? Hedeflediğim yerdeyim. Bir set dediğim gibi araya lateral raise aldım. Bir set omuz atacağım. Haftada zaten üç gün omuz atıyorum. Bu son gün olacak omuzda. O yüzden tek lateral raise atıyorum. üç çarpı sekiz olacak. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. kırk iki bir tık hafif geldi ilk sete göre. Arttırıyoruz, devam ediyoruz, basıyoruz. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Sırlarımdan biri tamponu unutmuyoruz. Bu önemli benim için. Hadi bakalım son set hakkını verelim inşallah. Arka kola geçtik. Günün son çıtır hareketi. Arka kol severiz. Hareketleri yaparken karnınızı sıkmayı unutmayın. Karnınızı kullanın arkadaşlar. Karnınızı sıkın. Belinizde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Karın önemli. Basalım. Son sete giriyoruz. Hakkını veriyoruz. Bu işi bitiriyoruz.
Bugün de hakkını verdik çok şükür. Güzel bir push günüydü. Hakkını verdik. Yaşayıp nefes aldığımız her gün hedefe yaklaştığımız bir gün olsun. Bunun için çalışmayı elden bırakmayın. Çalışmaya devam edin ve sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.